Değerli izleyicilerimiz, kalitenin ve güvenilirliğin adresi Homextra'dayız. Yanımızda Senahat Hanım var. Merhabalar Senahat Hanım.
Merhabalar Seçil Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Üçüncü lockdown uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.
Aynen öyle oldu. 2020'yi ve 2021'i büyük bir ihtimalle böyle geçireceğiz gibi gözüküyor. Uzun bir süreden sonra tekrar sizlerle ve müşterilerle bir aradayız.
Çok şükür bunun için çok mutluyuz biz de.
Kesinlikle. <laughs>
Senahat Hanımcığım, ilk soru olarak şöyle giriş yapmak istiyorum. Homextra, hani tabii bütün Avusturya geneli kapalı kaldı. Homextra da aynı bu şekilde dahil olmak üzere. Homextra'nın ileriki süreçte projeleri neler olacak?
Seçil Hanım, siz de biliyorsunuz ilk lockdown'da birazcık ister istemez biraz acemilik dönemlerimize denk geldi. Bir tek bizim için değil, bütün piyasa için bunu söylüyorum. Ama biz bu süreçte kendimize gerçekten çok güzel dersler çıkardık. Bunun için müşterilerin mağazaya gelmeden de evlerini döşeme imkanını sağlayabilecek şekilde projelere adım attık. Ve bunu ikinci ve üçüncü lockdown'da daha başarılı bir şekilde sergiledik. Sizin de bildiğiniz gibi bizim Al Götür diye bir kampanya başlatmıştık ve bu kampanyayı da özellikle bu kapanma süreçlerinde daha aktif hale getirdik biz bunu. Online sistem üzerinden olsun ya da işte müşteriler mağazanın kapısının önüne kadar gelip oradan da kendileri de ürünlerini alıp götürme imkanına sahipler. Bunları da görsel olarak onları internet üzerinden online olarak ve video görüntülü imkanıyla daha net bir şekilde tanıtımımızı yapabiliyoruz. Bu da müşterilerin gayet işine geldi ve hoşuna gitti. Şu an iyi gidiyoruz.
Homextra online olarak bu süreçte devam etti. Ve siz açıldıktan sonra çok güzel bir şekilde başladınız. Mega aksiyonla başladınız.
Aynen öyle, çok güzel bir aksiyonla başladık. Hem 36'ya varacak şekilde sıfır faiz taksit imkanı sunacak şekilde bir kampanya başlattık. Bunun yanı sıra bütün ürünlerimizde büyük indirimler var. O indirimleri de görebilmeleri için mağazaya gelmeleri gerekiyor. Özellikle Bambi'lerde %25'e varan indirimler yaptık. Neredeyse Bambi'deki yani ortopedik matraseleri çok normal uygun bir matrasenin fiyatını alacak şekilde fiyatlar oluşturuldu. Yani herkes çok rahat bir şekilde gelip istediği konforu ve istediği rahat uykuya sahip olabilecek şekilde matraseyi ya da yatağını alabilme imkanına sahip şu an Homextra'da.
Değerli izleyicilerimiz, buradan duyurmak istiyoruz. Homextra'da büyük bir kampanya var. Mega aksiyonlar devam ediyor. Özellikle Bambi'de ve tekrar görmek isterseniz Homextra'ya hepinizi bekliyoruz diyelim.
Aynen sizin de dediğiniz gibi bunun yanı sıra Bambi'den güzel haberler de aldık. Bambi Mart ayıyla itibaren yeni modellerini sergilememize izin verecekler.
Öyle matraseler geliyor ki hani nasıl diyeyim size, büyük bir ihtimalle birçok kişinin hiçbir şekilde daha şu an hiçbir yerde görmediği şekilde özelliklere sahip matraseleri bekliyoruz biz de. Sizinle birlikte inşallah tanıtım yapıp müşterilere sunacağız. Aynı şekilde koltuk takımlarında da yani fuarlar olmadı bu sene. Fuarlar olmadığı için ama firmalar bunu ikinci plana itmediler. Tekrar yeni modeller, yeni farklılıklar oluşturmaya devam ettiler. Biz de normal tekrar bu süreci onlarla birlikte takip ederek Viyana'da yaşayan, Avusturya'da diyeyim daha doğrusu, yaşayan herkesin ev standartlarına uygun modellerin üretimine devam ediyoruz. Ettirdik, ettireceğiz de inşallah.
Güzel, o zaman Homextra'da ilerleyen süreçlerde sürpriz gelişmeler var. Biz de sabırsızlıkla bekliyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle. Bunun yanı sıra aynı şekilde bizim mutfak bölümü için de geçerli. Mutfak bölümünde de normalde birçok yerde mutfaklar çok uzun sürede gelirken şu an bizim çalıştığımız firmayla yaptığımız anlaşmalar doğrultusunda en hızlı şekilde mutfaklarını getirip montaj ettirtmeye çalışıyoruz. Yani çok uzun süre beklemelerine gerek kalmıyor. Süreyi şu an tam olarak vermeyeyim çünkü çok kısa süreler arasında bu mutfaklar müşterilerin evinde hazır oluyor. Bunun yanında biliyorsunuz mutfak bölümünde aynı şekilde aynı firmada banyo da yapıyoruz. Yani herhangi bir sıkıntımız yok şu an. Herhangi bizi etkileyen bir durum söz konusu değil. Bütün müşterilerinin oturdukları yerde de bütün bu imkanlara sahipler ve istedikleri şekilde bizimle irtibat kurup istedikleri ölçülerde tekrar mobilya, mutfak, banyo hepsini yapma imkanına sahibiz.
Senahat Hanımcığım, genel indirimlerden bahsedebilir miyiz?
Uzun süredir takip eden bir aksiyonumuz vardı. 3 farklı ölçü tek fiyatta. Biri 220'ye 2 ve 140'a 2 500 euroya yataklarımız matrasesiyle birlikte 500 euroydu. Bunun yanı sıra tek kişilik yataklarımızda 90'a 190 ölçüye matrasesiyle birlikte 250 euroya kampanyamızı başlattık. O da tekrar al götür kampanyasına dahil. Yani müşteri geldiğinde yine beklemeden istedikleri zamanlarda ürünü evlerine teslim edeceğiz. Ve sizin de bildiğiniz gibi bütün bu Lieferung, montaj her şey bize ait. Müşteriye ait değil. Müşteri elini dahi oynatmıyor. Sadece gelip beğeniyor. Gerisi bize bırakılıyor.
Bir şekilde yormuyorsunuz. Homextra ile konforun tadını çıkarıyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Kesinlikle.
Çok teşekkür ederiz Senahat Hanım bu bilgileriniz için.
Ben teşekkür ederim Seçil Hanım.
Evet değerli izleyicilerimiz, gördüğünüz üzere Homextra sizler için hizmette sınır tanımıyor. Aksiyonlar, sürpriz gelişmeler ve kampanyalar Homextra'da sürpriz bir şekilde devam ediyor. Ve yayınımız Rotenhofgasse 62 numara Homextra'dan devam ediyor.